Benim Cumhuriyetim ve benim Atatürk'üm. Bu videoda size kendi gözlerimden Cumhuriyeti ve Atatürk'ü anlatmak istiyorum. Cumhuriyet, hükümet ya da devlet başkanının halk tarafından belirli bir süre için ve belirli yetkilerle seçildiği yönetim biçimidir. Bu tanım kulağa ne kadar da basit geliyor, değil mi? Oysa ki benim için anlamı çok büyük ve derindir. Benim kalbimde pazartesi sabahı okuduğumuz İstiklal Marşı'dır Cumhuriyet. Özgürlüğümü hür benliğimle haykırdığım ruhumun yaşam tarzıdır. Kısacası hayatımın bir parçasıdır. Ve en önemlisi şunu unutmamak gerekir. Biz kolay kazanılmamış bir cumhuriyetin çocuklarıyız. Atatürk, Cumhuriyeti biz gençlere emanet etti ve korumamızı istedi. Çekebildiğimiz yere kadar yükseklere çekip almalıyız bayrağımızı. Tutabildiğimiz kadar yüksek tutmalıyız İstiklal Marşı'nı okurken sesimizi. Cumhuriyeti ancak bu şekilde koruyabiliriz. Boş boş ben cumhuriyetçiyim diye bağırarak değil. Klasikleşmiş bir söz bu durumu güzel tanımlar. Bize bu cumhuriyet dedelerimizden miras kalmadı. Biz onu torunlarımızdan ödünç aldık. Gerçekten de düşüncelerimiz bu yönde olmalı. Öyle bir korumalıyız ki sanki ailemizin emaneti gibi. Dedelerimizin yıllar önce bu vatanı koruduğu gibi korumalıyız Cumhuriyeti. Yapabildiğimizin en iyisini yapmalıyız. Peki günümüzdeki Cumhuriyet algısı bin dokuz yüz yirmi üçteki ile benzer mi diye sorarsanız bu soruya cevabım maalesef ki hayır. Değişim olması normaldir. Ama yaklaşık yüz yıl içinde oluşan değişim olumlu yönde değildir. Gelecekte de değişmeye devam edeceğini düşünüyorum. Umarım bu değişim olumlu yönde olur.
Benim Cumhuriyetim Atatürk'ün Cumhuriyet algısının üzerine kuruludur. Benim Cumhuriyetim, insanların hayatlarını kendi istedikleri şekilde yönetmesine izin verir. Oyunculukta yeteneği olan Türkan Şoray ve Gülşen Bubikoğlu baskı altında kalmadan mesleklerini yapabildiyseler bu benim Cumhuriyetim sayesindedir. Yazarlarımızdan Orhan Veli Kanık ve Cahit Sıtkı Tarancı gibi kişiler serbest bir şekilde düşüncelerini yazıya dökebiliyorlarsa bu benim Cumhuriyetim sayesindedir. Spor alanında ise Nurcan Taylan, Aylin Taşdelen ve Mehmet Okur gibi sporcular, ünü bütün dünyayı saran ve tanınan sporcular ise bu yine benim Cumhuriyetim sayesindedir. Hastalandığım zaman hangi statüde olursam olayım sağlık hizmetinden yararlanma hakkı anayasa ile birlikte koruma altına alınmıştır ve bu benim Cumhuriyetim sayesindedir. Okulda okuyarak eğitim hakkımı, seçme ve seçilme hakkımı, evimde huzur içinde yaşayabilme hakkımı veren benim Cumhuriyetimdir. Bu haklar arasından en önemlisi olan eşit yaşama hakkımı verir. Bunlardan da anlayacağınız gibi Cumhuriyet benim kalbimde her şeyin temelidir. Her milletin bir hikayesi, tarihinde unutulmaz bir kahramanı vardır. O milletin her bir insanı kalbinin en güzel yerinde onu saklar. Benim kalbimde yatan kahraman ise ülkemin ufuklarında özgürlük güneşini bir meşale gibi yakan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Benim kahramanım sayesinde yokluk ve sefalet içinde yıllar yılı boğuşan bir halk, küllerinden doğarak vatanına sahip çıkmış ve özgürlüğüne kavuşmuştur. Fabrikalar kurulmaya başlanmış, okullar ve üniversiteler açılmış, tüm halk tek bir vücut gibi çalışmıştır.
Türk kadınına da dünyanın en medeni milletlerinin bile sahip olmadığı haklar getirilmiş, okullarda eğitim görmesi sağlanmış. Türk kadını hak ettiği değeri en sonunda benim kahramanım sayesinde elde etmiştir. Son olarak birkaç cümle söyleyip bu videoyu bitirmek istiyorum. Atatürk'ün bize miras bıraktığı bu güzel ülkeye sonsuza dek sahip çıkmalıyız. Biz gençler bunları yaparken gücümüzü kaybettiğimizi, yorgun düştüğümüzü hissedersek de kalbimizde yatan kahramanı hatırlamalı, ben de bir Atatürk'üm diyebilmeliyiz. İşte o zaman bütün dünya bize karşı da olsa tıpkı atalarımız gibi karşımıza çıkan bütün engelleri aşar ve kimsenin bu milleti yıkamayacağını bir kez daha tüm dünyaya işaret etmiş oluruz.